Sonraları Rusya Komünist Partisi, daha sonra da Sovyetler Birliği Komünist Partisi adını alan örgütün geçmişine baktığımızda, 9 kişinin Mart 1898'de toplanıp Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'ni kurdukları küçük kongreye kadar uzandığını görürüz. Bu ilk girişimden geriye birkaç örgüt ve yerel komitenin kullandığı ortak bir addan başka bir şey kalmaz. Bunların da ne bir merkez organı ne de aralarında bağlantıları vardır. Minsk'teki kongreye katılan bu 9 delegeden hiçbiri, ileride parti tarihinde önemli bir rol oynamaz. Kongre dağıldıktan sonra yayımlanan Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi Manifestosu, Marksist aydın Piotr Struve tarafından kaleme alınır. Kongrenin gelecek nesillere bıraktığı en önemli miras bu olur. Minsk'teki kongre, Rusya topraklarının üzerinde Marksist bir parti yaratmak için birlikte yapılmış ilk girişim olur. O döneme kadar başlıca Rus devrimciler, Narodniklerdir. Narodnik kelimesi, köylü devrimi teorisine inanan ve otokrasi taraftarlarına karşı terör uygulanmasını kabul etmiş olan devrimci gruplar için kullanılan ortak addır. 1870'li yılların sonunda Plehanov, bireysel terörizm konusunda Narodnikler ile anlaşmazlığa düşer ve yurt dışına gider. Yurt dışında Marksizmi kabul ederek 1883'te İsviçre'de Emeğin Kurtuluşu adlı Rus Marksist bir grup oluşturur. Sonraki 15 yıl boyunca Plehanov ve arkadaşları Axelrod ve Zazuiç, devrimin ancak kapitalizmin gelişmesi sayesinde ve sanayi proletaryasının eseri olarak gerçekleşebileceğini savunarak Narodnikler ile sürekli bir mücadeleye girişirler. O yıllarda sanayinin ve fabrikaların Rusya'da hızla gelişmesi ve sanayi sektöründeki ilk grevler, başlangıçta gerçekçi değilmiş gibi görünebilecek bir programın anlamlı görünmesine yol açar. Çekirdek halindeki Marksist gruplar 1890'larda Rusya'da da görülür ve 1895 yılında Petersburg'da işçi sınıfının kurtuluşu için mücadele birliği kurulur. Bu birliğin üyeleri arasında Plehanov'u yürekten destekleyen genç Vladimir İlyich Ulyanov da vardır. Ulyanov, 1895 yazında Plehanov'u İsviçre'de görmeye gider ve Petersburg'a döndüğünde işçi sınıfının kurtuluşu için mücadele birliğine katılır. Ancak bu birlik sadece teoriyle ilgilenmez, birliğin diğer üyeleri gibi Ulyanov da fabrika işçilerine devrimci bildiriler dağıtır. Bu faaliyeti nedeniyle 1895 yılı sonunda tutuklanarak aylarca hapis yatar ve Sibirya'ya sürülür. Ulyanov, o dönemlerde yurt dışında çıkarılıp gizlice Rusya'ya sokulan bir gazete etrafında bir parti örgütlenmesine gidilmesine yönelik kafasında tasarılar kurar.
Bu tasarılarını Nadejda Krupskaya, Krzyzanowski, Potresov ve Martov ile tartışır. Ulyanov, Potresov ve Martov 1900 yılı başında Sibirya'dan tahliye edilince Cenevre'ye giderler ve Plehanov'dan birlikte çalışmalarını isterler. Hemen bir anlaşmaya varılır. Emeğin Kurtuluşu grubunu temsilen Plehanov, Akselrod ve Zazuliç ile Ulyanov, Potresov ve Martov'un yönetiminde 1 Aralık 1900 tarihinde Kıvılcım anlamına gelen İskra adlı haftalık bir halk gazetesi, 1 Nisan 1901 tarihinde de Şafak anlamına gelen Zarya adlı yetkin bir teorik gazete çıkarılır. Ulyanov ilk eserlerini İlin ve Tulin takma adlarıyla yayımlar ve Rusya'yı terk ettikten sonra Petrov ve Fry kimliğine bürünür. Aralık 1901'de Zarya'da yayımlanan bir makalede imzasını Lenin olarak ilk kez kullanır. Tükenmez enerjisi ve görüşlerinin berraklığıyla Lenin diğer yazarlar arasından öne çıkar ve sivrilir. Ne istediğini gerçekten bilen sadece o vardır. Herkesçe kabul gören bir devrim öğretisi saptamak ve örgütlü bir devrimci parti kurmak. Bu hedeflerden ilki, İskra'nın sütunlarını yazıyla doldurmanın yanı sıra bir parti programının resmen yayınlanmasını gerektirir. İkinci hedef ise 1898'de başlanmış ve bir yana bırakılmış girişimin gerçekleştirilmesi için parti kongresinin toplantıya çağrılmasıdır. İskra'nın amacı, ilk çıkış bildirisinde de belirtildiği gibi, dağınık haldeki Rusya Sosyal Demokrat Hareketi'nin fizyonomisini ve örgütlenmesini kesin hatlarla belirlemektir. 1902 ortalarına doğru İskra okurlarına Plehanov'un daha ılımlı ve daha ihtiyatlı fikirleriyle Lenin'in daha cüretli ve daha uzlaşmaz görüşlerinin dengeli bir karışımından oluşan bir parti programı taslağı önerebilecek durumdadır. Aşağı yukarı aynı anda Lenin, devrimci öğreti ve devrimci örgütlenme üzerine ilk büyük özgün eserini Ne Yapmalıyı yayımlar. 1903 başında hazırlıklar aynı yılın Temmuz ayında Brüksel'de bir parti kongresi toplayabilecek kadar ilerler. Kongrenin yapılmasından önce 3 ideolojik mücadele verilir ve kazanılır. Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi, Narodniklere karşı yaklaşan devrimin önder gücünün köylülük olmadığını, proletarya olduğunu ileri sürer. Legal Marksistlere karşı devrimci ve sosyalist eylemi önerir. Ekonomistlere karşı ise proletarya adına hem ekonomik hem siyasal talepleri dile getirir. Legal Marksistlerin en dikkate değer kişisi Minsk'teki Kongre Manifestosu'nun yazarı Pyotr Struve'dur. Narodniklerin taban tabana karşıtı olan legal Marksistler, burjuva kapitalizminin gelişmesini sosyalizmin nihai zaferi için gerekli ilk aşama olarak gören Marksist tezi kayıtsız şartsız kabul ederler ve bu bakımdan Rusya'nın Batı'yı örnek alması ve aynı yoldan gitmesi gerektiğine inanırlar.
Fakat legal Marksistlerin burjuva kapitalist aşamanın gerekliliği üzerinde ısrarla durmaları, kısa sürede onların bu aşamayı mutlak bir amaç olarak görmelerine ve sosyalizmin nihai zaferine devrim ile değil, reform ile ulaşılacağını kabul etmelerine yol açar. Böylece Bernstein'ın ve Marksizmin Alman revizyonistlerinin görüşlerine öncülük etmiş olurlar. Ekonomistler de legal Marksistlerle aynı pratik sonuca varırlar. Yani proletaryanın devrimci sosyalist mücadelesini belirsiz bir tarihe ertelerler ve bu arada sermaye sınıfıyla ittifakı öneren reformcu bir demokrasi programına ağırlık verirler. Böylelikle Menşevizmin temellerini atmış olurlar. Kendiliğindenlik ekonomistlerin başlıca sloganlarından biri olur. Çünkü ekonomistler halk kitleleri arasında girişilecek ekonomik mücadelenin onları devrim için kendiliğinden olgunlaştıracağını iddia ederler. Hem Plehanov ve Emeğin Kurtuluşu grubu hem de Lenin tarafından temsil edilen Ortodoks Sosyal Demokratlar ise işçileri ekonomik olduğu kadar siyasi de olan taleplerde bulunmaya teşvik etmek gerekeceğini ileri sürerler. Aynı zamanda işçilerin kendi devrimci amaçlarının da bilincinde olmalarının ve onları bilinçli bir şekilde örgütlenmiş devrimci eyleme yönlendirmenin gerekeceğini de iddia ederler. Bilinçlilik, kendiliğindenliğe karşı ileri sürülen bir slogan olarak kabul edilir.